Merhaba arkadaşlar, bugün size Mount And Blade Bannerlord'da beyaz ekran sorunu olsun ya da bu Visual sorunları oluyor. Microsoft Visual'ın sorunları oluyor. Onunla ilgili şeyler göstereceğim. Yani nasıl çözebilirsiniz? Onunla ilgili şeyleri göstereceğim. Hemen şöyle bir direkt başlayalım. Oyununuz orijinal olması lazım ilk öncelikle. Tabii orijinal değilse büyük ihtimal crack'ten kaynaklanıyordur. Onu da şimdiden söyleyeyim. Eğer crack'ten kaynaklanmadığını şey yapıyorsanız, yani iddia ediyorsanız, onun da bir yöntemini göstereceğim son kez. Neyse şimdi ben aldığımda bende de aynı sorun oldu bu arada beyler. Yani normalde bilgisayarın özellikleri yani çok rahatlıkla kaldırabiliyor oyun özelliğini ama nedense işte şey olmuştu. Yani bende de beyaz ekran sorunu oldu. Bir de Microsoft işte Visual'ın güncellemesiyle mi ilgili bir sorun oldu falan, ben de hatırlamıyorum fazla ama neyse işte şimdi yapmanız gerekenleri teker teker anlatacağım. Buradan geliyorsunuz Mount and Blade'e. Sağ tıklayarak özelliklere tıklıyorsunuz. Özelliklerden sonra yerel dosyalara geliyorsunuz. Yerel dosyalara geldikten sonra yerel dosyaların bütünlüğünü doğrula diye bir şey olacak. Buna tıklıyorsunuz. Burada bu dosyaları tamamlayacak. Dosyanın bütünlüğünü doğrulayacak. Yaklaşık bir 10 dakika falan sürer. Ondan sonra sizde herhangi bir dosya eksik ise yükleyecek. Yani bu beyaz ekran sorunu için daha çok geçerli. Ama siz derseniz benim sorunum hala geçmedi, düzeltemedim gibi şeyler söylerseniz yapmanız gerekenleri hemen gösteriyorum. Program ekle veya kaldır yazıyoruz. Başlat çubuğuna. Buradan geldiğimizde şeyleri bulacağız, bir dakika. Bunlar. Microsoft Visual programlarını bulacağız. 2008, 2015, 2015 bir sürü program var burada. Bir sürü bir sürü program var. Bu programların hepsini tek tek kaldıracaksınız. Hepsini tek tek kaldıracaksınız. Aynen öyle. Bunları kaldıramıyorum diyenler olabilir. Belki burada hata oluşabiliyor çünkü kaldırırken. Onun için aşağıya bir link koyacağım. Ona tıklayarak yani orada işte o sorun giderici linki var. Oradan yine aynı şekilde kaldırmak istediğiniz programı kaldırabiliyorsunuz. Oradan yine kaldırabilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim, yani kaldıramadınız. Hepsini kaldıracaksınız tek tek. Kaldırdıktan sonra yapmanız gereken olay direkt işte Google'a girip onun şeyini yükleyeceksiniz yine 2015. Onun da linkini koyacağım aşağıya. Direkt onu indireceksiniz.
Onu da indirdikten sonra benim koyacağım linkten direkt indirin siz. Onu da indirdikten sonra ya da hatta indirmenize gerek yok ya. Direkt şey yapalım. Sağ tıklayın, özellikleri gelin. Yani o birinci yöntem işe yaramadıysa oyun dosya bütünlüğünü doğrulaya bir daha tıklayın. Neyse işte ondan sonra o kendi kendine zaten Steam bulup size indiriyor onları. Yani aşağıya link koymaya gerek yok. Şimdi aklıma geldi tekrardan. Onun için söyleyeyim dedim. Ondan sonra aynı şekilde onu da yapıyorsunuz. Bu iki yöntemle yani kesinlikle geçmesi lazım olayın. Her türlü yani düzelmesi lazım. Beyaz ekran sorunudur, şudur, budur, odur. Düzelmesi lazım. Düzelmediyse aşağıda belirtin. Yani ne tür bir hatanız var ya da farklı bir hatanız varsa yorumlarda belirtin bana. Yine yardımcı olmaya çalışırım size. Şu anlık bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.